Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlgi. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir kitap yorumu videosuyla karşınızdayım. Bugün bahsetmek istediğim kitap Nermin Yıldırım'ın Unutma Dersleri kitabı. Buradan bu kitabı bana tanıttığı için Damla arkadaşıma teşekkür ediyorum. Ee, kitabın, kitaba gelince Nermin Yıldırım'ın okuduğum ilk kitabı bu. Kitap Doğan Kitap'tan çıkmış ve sayfa sayısı üç yüz on iki sayfa bir kitap. Yani ben çok sevdim bu kitabı. Nedenine gelirsek, e, yasak bir ilişki yaşayan bir kadının daha sonradan yaşadığı acıları unutmak için Mazi İmha Merkezi adı altında MİM'e gitmesi ve orada yaşadığı trajikomik olayları anlatıyor. Aslına baktığınızda kitabın arkasında kocaman insan kalbini kaptırsa bile hiç değilse aklını korumalı yazıyor. Bence çok doğru bir söz. Kitabın içinde o kadar çok altını çizdiğim cümle vardı ki bu kitabı bitireli yaklaşık iki ay olmasına rağmen ben bu kitabın daha sözlerini yeni defterime geçirebildim. E, ve bununla ilgili yeni bir blog yazısı yazmayı düşünüyorum. İnşallah bugün <laughs> yarın onu da bitireceğim. E, kitap bence neden özel, size bunu bahsedeyim. Piyasada çok fazla sevgilisinden ayrılan kızların saldırdığı kitaplar var. Şu an isim vererek <laughs> o kitapları rencide etmek istemiyorum. Ama bu kitabı alarak hem duygularınıza derman olabilecek, iyi ya da kötü gününüzde okuduğunuzda yüzünüzde bir gülümseme oluşturabilecek bir kitap. Kitabın baş kahramanı Feribe. Daha önce dediğim gibi Mazi İmha Merkezi'ne giderek yaşadığı bazı şeyleri unutmak istiyor. Ve bu bağlamda yazarın e, Feribe'nin dilinden anlattığı bu kitap e, çok komik şeyler içeriyor. Dediğim gibi okursanız hiç pişman olmazsınız. Benim için eğlenceli bir kitaptı açıkçası. Daha sonradan da Nermin Yıldırım'ın Saklı Bahçeler Haritası kitabını aldım. E, onu da alış nedenim YouTube'dan izlerseniz Saklı Bahçeler Haritası'nda e, reklamının Yetkin Dikinciler'in oynaması. Ben Yetkin Dikinciler'i gerçekten çok beğeniyorum. Çok iyi bir oyuncu ve e, iyi bir insan olduğuna inanıyorum. O yüzden o kitabı da aldım. En kısa sürede onu da okuyacağım. Ama şimdilik eğer e, yaz döneminde soft, böyle eğlenceli, trajikomik bir hikaye okumak isterseniz Feribe'nin hikayesini okumanızı tavsiye ediyorum. Bu bağlamda kitabın fiyatı yirmi beş T L. Ama her zaman söylediğim gibi internet kitapçılığını kullanırsanız çok daha uygun fiyata bu kitabı edinebilirsiniz. Bu kitabı sahafta bulabileceğinizi çok fazla düşünmüyorum. Çünkü benim gibi hem yeni kitap hem de benim gibi eline geçen insan çok e, sahafa götüreceğini düşünmüyorum. O yüzden benden kitap önermemi isteyen arkadaşlar bu tarzda bir kitap okumak istiyorlarsa rahatlıkla Nermin Yıldırım'ın Unutma Dersleri kitabını okuyabilirler. Başka bir kitap videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz de aşağıdaki beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.